Ben hepsini eşit düzüyorum tabaklarımın. Bizde ayrı gayrı yok kardeşim. Benim onun için seviyorlar. Şu anda ben yaşım 58 oldu. 58 seneden beri 2 sene oldu huyumu ahlakımı değiştirdim. Komple standart karışık. Bak gördünüz mü kardeş? Bizde ayrı gayrı yok. Tabaklar eşit şekilde düzüyorum. Ne kadar tabak olursa olsun benim huyum böyle oldu. Bunu böyle seviyor artık insanlar. Bu macun. Antep'in macunu. Gelene afiyet olur. Gelemeyen de dişi gırç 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 eder evde yatar baba. Bu beyin yağlarına geçiyoruz baba. Limitim standarttır. Öyle şuna az şuna çok şu benim dedem nenem ayrı konu. Büyüklerimiz, babalarımız, analarımız gelmiş rahatsız. Onların baş tacı. Onların istediği gibi yaparım. Saygılar, sevgiler bizden olsun bak hep. Eşit, her şey eşittir burada. Değişmez baba. Bak bu dildir şuna şu anda. Bunu 3,5 tabak. Her birine ikişer hafta düşer baba. Anladın mı yani? İki tane. Fazla değil. Bak. Böyle bunu 3,5 tabak yiyorsan sonuçta ıskartalar kalır. Ama benimkinde ıskarta kalma yok. Hepsi eşit şekilde bitiyor. Eşit şekilde. Tamam mı kardeş? Hepsi aynı olur. Hiç değişmez tabakları.